Siz şimdi bu kitabı hazırlarken bu yemeklerin hepsini tek tek yapıp bu fotoğrafları siz mi çekiyorsunuz?
Fotoğrafları kendim çekiyorum. Aynı zamanda fotoğraf evet, benim yaptığım bir yemek ve benim çektiğim bir yemek.
Bu sizin yaptığınız yemek mi? Bu aslında çok da dürüst bir şey yani.
Şimdi dürüst bir şey, ben şimdi kitapta temel 7 tane hiçbir kitapta olmayan özellik var.
Çünkü
Tabii biz şu ana kadar tabloyu anlattık ama ben diğer kitaplarda şimdi ben bunu araştırmalar yaparken nasıl bir kitap yapayım diye araştırmalar yaptım. Önüme 50 tane kitap koydum. Onları hep araştırdım. Bunların dışında ne yapabilirimi araştırdım. Yemek kitaplarında gördüğüm eksiklerden bir tanesi tarifte anlatılanla fotoğraftakinin farklı olduğuydu.
evet, sonuçta yemeği bitiriyorsunuz. O resimdeki yemeği bekliyorsunuz ama karşınıza böyle başka bir şey çıkıyor.
Çıkmıyor, karşınıza çıkmıyor. Evet.
Ben nerede yanlış yaptım yani bu doğru mu acaba?
Tabii
Ama siz buradaki tarife göre bir yemeği yapıyorum. Sonra fotoğrafını çekiyorum, onu koyuyorum diyorsunuz.
evet, onu koyuyorum. Hem ölçüler dört dörtlük çıkmış oluyor.
Bu çok güzel bir şey.
Hem resim yazıyla aynı oluyor. Hem de ben tabii bunlar yaparken ekibimden de faydalanıyorum. Yanımda çalışan şefler de yardımcı oluyor. Kardeşlerim benimle çalışıyor. Daha önce kitaplarımın ön sözüne teşekkür ettiğim Enver Boybay, ondan sonra Ömer Faruk Boybay. Onlar kardeşlerim aynı zamanda yanımda departman şefleri olarak çalışıyorlar. Tabii yine ismini söylemeden geçemeyeceğim şefim Hüseyin Araba Yapan bu konuda bana çok destek oluyor. Onun kitaplarını hazırlıyoruz. O da bunlardan yola çıkarak kitap hazırlamaya başladı. Onun için de bir model oldu.
Evet.
Kendi ustama da bu şekilde ön ayak olduğum için de tabii ayrıyeten gurur duyuyorum kitaplarla.
Evet, çok güzel. Kitaplarınız böyle.
Hı hı.
Nerede çalışıyorsunuz?
Şu anda Antalya Kaş'ta Marina Patara Resort'te çalışıyorum. Bir tesettür oteli, İslami kesime hitap eden. Otel yönetimi de bize çok destek oluyor. Hem kitap hazırlarken hem yarışmalara, festivallara katılırken ondan dolayı da yönetim kurulu başkanımız Sayın Kaya Bey ve yönetime buradan teşekkür ediyorum. Çünkü onların desteği olmasa biz başarılı olamıyoruz. Bize sponsor oluyorlar, her şeyimizi karşılıyorlar. Onun için de onların...
Siz tabii böyle organizasyonlara falan da katılıyorsunuz. Yani böyle sadece aşçılığı işte ben meslek olarak aşçıyım, gideyim yemek pişireyim diye bırakan biri değilsiniz. Kendinizi sürekli geliştirme yolundasınız.
Tabii şu meslek, tabii organizasyonlara katılıyoruz.
Organizasyonlara falan da katılıyorsunuz.
Dünya Aşçılar Birliği'nin kriterlerine uygun Tüm Aşçılar Federasyonu'nun düzenlediği festivaller var. Şubat ayında İstanbul'daydı. Kıtalar arası seviyesine çıkmıştı. Daha önce uluslararasıydı. Başarı elde ettiği için ilk 8'inde Şubat ayında 9.sü düzenlendi. Kıtalar arası seviyesine çıkarıldı ve orada biz yarışmalara katıldık. 4 gün sürdü. Tabii biz oraya katılınca hem yarışma heyecanımızı devam ettiriyoruz. Hem de Türkiye'de tanıdığımız şeflerle bir araya gelip biz de bir nevi tatil yapmış oluyoruz aslında. Onlarla hasret gideriyoruz. Mesleki konular üzerine konuşuyoruz. Ama neyi nasıl yaparsak daha iyi olur, daha başarılı oluruz.
Onun dışında
Uluslararası yarışmalar düzenleniyor herhalde aşçılıkla ilgili, değil mi?
evet, uluslararası yarışmalar düzenliyor. Bunun yanında da artık Türkiye'de derneklerde ulusal yarışmalar düzenleniyor. En son Bursa'da İstanbul 1. Gastronomi Festivali vardı. Oraya katıldık. Cuma günü yarıştık orada.
Evet.
Hüseyin ustamız 2 tane gümüş madalya aldı. Benim bir gümüş, bir merit sertifikası. Onun dışında gene Türkiye'de her ilde hemen hemen şeyler var. Dernekler var.
Bu festivaller iyi oluyor. Böyle çeşitli yöresel yemekleri tatma imkanı buluyor insanlar.
Tabii hem yöresel yemekler için kategoriler var. Bilinmeyen yemekler ortaya çıkıyor. Şefler bir araya geliyor. Bilinmeyen yemekleri nasıl tanıtabiliriz diye çalışmalar yapıyorlar. Halk katılıyor. En azından halkla şefler bir araya gelmiş oluyor. Onlar da bize sorular soruyorlar. Direkt yani bizden cevaplar alıyorlar. Güzel sonuçlar ortaya çıkıyor.
Peki biz Türk mutfağı olarak, Türk aşçılar olarak uluslararası yarışmalarda başarılı olabiliyor muyuz?
Tabii milli takımlarımız yarışmalara katılıyorlar. Bunda yine teşekkür edeceğim bir isim var. Büyük bir insan. Ben ona Yalçın Baba diyorum. Sayın Yalçın Manı, Tüm Aşçılar Federasyonu Başkanı. O bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Türk mutfağını tanıtmak adına diğer ülkelerdeki yarışmalara milli takımımızı götürüyor. Çoğu insan bizim bir milli takımımız, yani aşçı milli takımımız olduğunun bile farkında değilken o 15 yıldır bunların çalışmasını yapıyor. Eski bir bürokrat olduğu için de çoğu şeyi daha kolay yapabiliyor. Milli takımlarımız oraya gittiğinde artık diğer milli takımlara nazaran daha başarılı olabiliyorlar.
Peki şu an bizim diyelim eksik olduğumuz konular nedir diye sorsak mesela diyelim.
Eksik olduğumuz konular porsiyonların sunumunda eksiklerimiz var. Çünkü biz porsiyonlar daha dolu şekilde sunuyoruz. Ama dünyada artık bu porsiyonlar azalmaya başladı. Yemek çeşitleri arttı. Biz 4 çeşit yemek sunarken insanlar, onlar 10 çeşit sunuyor. 10 çeşidin gramajını düşünüyor. Toplu yediğiniz yemeğin aslında gramajı aynı. Sadece çeşit artmış oluyor. Sunumlarda daha artistik sunumlar yapılıyor.
Yani biz 4 çeşit yemek yiyoruz şimdi normalde.
Evet.
Diyelim işte 200'er gram filan yiyoruz herhalde. 150-200 gram.
180-200 arası değişiyor.
Yani 180-200 gram bir porsiyon. Öyle yapmıyor da 10 çeşide çıkarıyor onu.
Evet, bunları porsiyonları 80 grama düşürüyor.
Gramlarını düşürüyor. 50'ye 80'e düşürüyor. Çeşitleri arttırıyor.
Evet.
8-10 çeşide çıkarıyor.
Hı hı.
Onun sunumunu filan güzelleştiriyor. Böyle değişik tabaklara koyuyor. Ne bileyim böyle kenarlarına bir süsler filan bir şeyler yapıyor.
Evet. Daha süsler koyuyor. Hı hı.
Sunumla ön plana geçiyor yani.
Sunumla bizim en büyük eksiğimiz o. Onlar o yönde çok başarılılar. Onun dışında bizim lezzet olarak hiçbir eksiğimiz yok. Aslında lezzet olarak biz ön plandayız.
Ama bu yarışmaları
Çeşit olarak da hep biz övünürüz de yani Türk mutfağındaki çeşitler İtalyan mutfağında yok, Fransız mutfağında yok falan diye.
aslında bizim çeşit, şimdi diğer dünya mutfaklarına baktığınız zaman hepsinin bir alanda geliştiğini görüyorsunuz. Mesela İtalyan mutfağında hamur işi ön planda. Fransız, İngiliz mutfağında et ön planda. Ama bir Türk mutfağına baktığınız zaman Osmanlı mutfağı, saray mutfağı her çeşit var. Çünkü biz Osmanlı çok geniş kıtalara hükmetmiş. Bununla da Balkanlardan hamur işini, Araplardan işte et ve tekrar hamur işini, Akdeniz'den sebze yemeklerini, zeytinyağları, Doğu kültüründe gene et. Bunlar birleştiği zaman daha bir çeşitlilik çıkıyor.
Osmanlı mutfağı aslında bir imparatorluk mutfağı.
Tabii bir imparatorluk
Yani 25 milletin mutfağını cem eden bir üst mutfak yani.
cem eden ve çok çeşitlilik gösteriyor. Lezzetler daha farklı. Bizim gene diğer dünya mutfaklarına nazaran en büyük özelliklerimizden bir tanesi garnitürle yemeğin aynı anda pişmesi tencerede. Mesela bize bir et yemeğine baktığınız zaman içinde bezelyesi, havucu, patatesi, patlıcan her şey aynı anda pişiyor. Yabancılar ise bunu ayrı ayrı pişirip ayrı ayrı sunuyorlar. Onlar tatlarını karıştırmıyor. Bizimki aslında daha lezzetli sonuç ortaya çıkar.
Nasıl yapıyorlar mesela? Şimdi ben anlayamadım yani.
Ya onlar eti ayrı pişiriyor, eti ayrı pişiriyor, bezelye ayrı pişiriyor, patatesi ayrı kızartıyor.
Patatesi ayrı, işte havucu ayrı, eti ayrı.
Hepsini önüne koyuyor, tabağına alırken hepsinden azar azar alıp yiyor. Biz ise tek tencerede pişiriyoruz. Lezzetler cümbüşü oluyor aslında. Daha lezzetli ama onlar işte porsiyonu azalttığı için tabağın süsünü arttırmışlar onun yanında. Sunumları daha farklı hale gelmiş. Bizde de bu gelişiyor. Bunun öncüleri olan şeflerimiz var Türkiye'de. Onlar buna önderlik ediyorlar. Artık şeflerimiz de yemek porsiyonlarını düşürmeye başladılar. Çünkü VAKS'ın kriterleri bunda. Evde yaptığınızda bunu yapmayabilirsiniz. Ama eğer ki bir yarışmaya katılıyorsanız buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa puanlarınız kırılıyor.
Yani kriterler zaten belirlenmiş. Yani onları delmek mümkün değil.
Evet, yani bizim elimizde değil. Biz onu...
Yani ya böyle bizim yaptığımız gibi daha güzel, bu kuru fasulye 200 gram yenir kardeşim, bunun altı olmaz dediğin zaman puan vermiyorlar değil mi?
Yok şimdi... Evet, şimdi her şeyde onlar nasıl ki Avrupa Birliği standartları var, onlar da bu yemekleri standardını oturtmuşlar. Artık biz onları değiştiremeyiz. Ancak biz onlara uymak zorundayız.
Diyorsunuz ki biz o standartlara ayak uydursak, biraz böyle yemeğimizi güzel süslesek biz dünyada önemli bir mutfak haline geliriz.
Tabii tanıtımında çok tanıtımında çok etkili olur öyle.
Hatta belki bir numaralı mutfak oluruz. Peki şu anda bu yönde gelişmeler var herhalde. Ki ev hanımlarında filan da bu görülebiliyor.
Gelişmeler çünkü
Yani artık böyle daha böyle yemeğin kendisi kadar sunumuna da önem verilen bir hale geldik biz toplum olarak.
evet. Çünkü görüntüsü önemli çünkü önce görünce bir iştahınızı kabartmalı. Daha sonra yedikten sonra tadı hoşunuza gider gitmez o ayrı bir konu ama önce bir görselliğinin ön planda olması gerekiyor. Tabi bunun yanında lezzeti de aynı derecede güzel olacak ama ilk görüntüsü bir kere sizi şey yapacak, cezbedecek.